Sevgili Lüleburgazlılar, önümüzdeki 5 yılın kararını vermeye ve oy kullanmanıza saatler kaldı. Size son defa seslenmek istiyorum. Gelin, gelecek için doğru kararı verin. Kendiniz için, çocuklarınız için, gençlerimiz için, kentimiz için, Lüleburgaz için doğru olanı yapın. Biliyorum, üzerinizde baskı var. Siyasi görüşleriniz var. Kendi partinize olan bağımlılığınız ve bağlılığınız var. Ama bu bir partiye bağlılık meselesi, bir ihanet meselesi değil. Bu önümüzdeki 5 yıl içerisinde sizin için proje üretecek, sizin için hizmet üretecek, sizin için de sizin derdinizi anlayacak ve size çözümler üretecek bir belediye başkanını seçme süreci. O nedenle diyorum ki bundan önceki 4 dönem sizler için gece gündüz demeden çalıştım. Lüleburgaz'ın hayalinde aklında olmayan şeyleri hayata geçirdim. Bu defa yine sizler için olağanüstü güzel şeyleri hayata geçirmek, gece gündüz çalışmak ve sizlerle beraber bu kenti geleceğe taşımak için hazırım. Oylarınıza talibim. Ben bağımsız belediye başkanı adayıyım. Onun için hiçbir kaygıya kapılmayın. Partinize ihanet etmeyeceksiniz bana oy vererek. Yalnızca kentinize hizmet üretecek adamı seçmiş olacaksınız. Şimdiden bana vereceğiniz destek için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.